Evet, 2-2-2022 Çarşamba Crypto Money Turkey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi kendi çalışma tablomla size bugün Bitcoin'in son pozisyonunu da anlatmaya çalışacağım. Şurada görüyorsunuz 2020'den itibaren gelen haftalık grafiğinde bu Bitcoin'in yükselen bir ana trend var. ATH'larından çektiğimiz zaman yukarıdan şöyle bir daralan üçgen bir formasyon bu. Haftalıkta baktığımız zaman. Bu haftalık şu alt çizgisi bir buradaki giriş, alta girişi ve şuradaki incecik bir iğnesi hariç çalışan, net çalışan, günlüğe çevirdiğimizde hele çok daha iyi çalıştığını göreceğimiz, biraz sonra geçeceğim. Orada göstereceğim hepinize. Bu ana yükselen trend çok güzel çalışan bir trendti. Destek de yapıyordu Bitcoin'de. Şimdi şurada biliyorsunuz bu yükselen 2019'dan beri gelen şu boğa koşusuyla beraber şuradan biri test yedi. Burada geldi. 2021 yılı için bir alt seviye olarak 28.000 dolara temas ettiği bir alan var. Ama ben bunu zaten yükselen bir koşu içerisindeki bir test olduğu için bunu 2021'in altı diye kabul etmiyorum. Çünkü çok daha geriden gelen bir fiyatın bir test yapıp ATH'a koşması. Burayı ben 2021'in alt seviyesi tabii ki kayıtlara geçti ama benim için o değil. Çıktığı ATH'tan sonra şu iğneyle şu girişi ve şuradaki ve şu 3, yani buraya çok az bir iğne teması var. Şu rakam yani 28.800, sonra tekrar onun birazcık üstünden 29.728'den toparlanması var. Yani bunu artık şu akümüle sürecinden sonra tamam ben toparlandım, akümüle oldum deyip tekrar bir boğa koşusuna başlaması. Burada önce bir 52.800 dolardan tekrar bir test yemesi ve 41.000 dolar, 40.500 dolar civarında da güçlü bir destek görüşü, tekrar oradan devam etmesi. Fakat şu anda görüyorsunuz 82-83 gündür Bitcoin aşağı doğru sürekli bir ivme kaybediyor. Şurada gördüğünüz 41.000 dolara kadar temas ettiği iğneyi çok hızlı atmıştı zaten. Sonra bu arada akümüle olurken şurada başlayan şu mavi düşen majör bir trend oluşturdu. Yeni bir trend oluşturdu. Bu da böyle çok net çalışıyordu. Haftalıkta bunun bir kere üstüne çıkmaya çalıştı. Olmadı. Ondan sonra da burayı da kaybedip şimdi aşağı seviyeler olarak bu seviyelere geldi. Ama şu anda burada bir yükselen bir trendi var. Şimdi bu grafiği günlüğe çevirdiğimiz zaman bu anlattığım biraz daha net ana majör trendi görmek için bunu zaten önce koymuştum. Şimdi bakın günlükte biraz daha detaylı olacak grafik. Daha rahat anlayabileceğimiz şekilde belki. Şimdi şuradaki Benim haftalık ve günlük takip yaptığım, Bitcoin hareketlerini takip ettiğim bu grafikte şu renkler de şu nar rengi gibi olan MA20 günlük hareketli ortalama. Sarı renkte olan MA50 günlük hareketli ortalama. Şu yeşil olan, turkuaz yeşil olan 100 günlük, en alttaki pembe de 200 günlük hareketli ortalama. Bu hareketli ortalamalar da tabii bizim için çok önemli. Destek direnç olarak da çalışıyor. Yani kaybettikten sonra oradan da bir direnç yiyoruz. Ama ana kanal range çok önemli. Şimdi buradan Bitcoin'in dönüşü, şuradaki aldığı desteği burada tekrar bulduğu farkındaysanız. Yani 40.500 dolar civarında. Burada hani destek çalışıyordu. Buradan yukarıya doğru bir tepki. Ama bu tepkiyi yerken hem aynı zamanda bu düşen ana majör düşen bir yeni trend oluştu ya. Bu trendten bir yandan da bakın MA20 günlük hareketli ortalamadan da hep reddedi. Bakın şu nar rengi gibi, kırmızı gibi olan şu çizgi var ya, bakın işaretliyorum şöyle. Bu da çalışıyor şu anda burada. Burada şu anda gene bunun üzerinde ama tabi burada hep düşüş trendine devam ederken şuradaki yükselişte bu aşağı doğru yıkılan MA20 hareketli oldu ama burada yönünü de değiştirdi. Fakat şurada günlüklerde baktığım zaman majör bir, minör bir yükselen trend var. Yani bu büyük gelen majör diyoruz. Buna minör, yani daha küçük ama bakın düzenli bir şekilde günlükte Bitcoin'de bir yükseliş grafiği. Majör trendle buluştuğu şu üçgenin ucunda burada bunu geçme çabası. Şimdi bunun biraz üstünde bir günlük başladı. Fakat dün akşam şurada 39.200 dolara bunu saatliğe getirdiğimiz zaman daha net göstereceğim. Şimdi saatlik grafikte Bitcoin'in bakın dün yaptığı hareketler, yani bu haftalıkta ve günlükte olan üçgen şu üçgenimiz. Böyle saatlikte biraz aşağısına inmiş olması, biraz yukarısına çıkmış olması, yani bu üçgenin şu daraldığı andan yukarı veya aşağı patlaması beklenir. Yani daralan üçgen formasyonlarında. Burada şimdi bunun üzerine kendini attı. Şurada görüyorsunuz 39.246 dolara kadar, 265 dolara kadar bir teması var. Fakat tabii dün ben tahtayı izlerken yani nasıl yüklü satış rakamları yazılıydı. Yani birileri şurada şimdi göstereceğim. Bu 5 dakikalık değil de şurada 24 saatlik bakarsanız long short işlem rasyosu bu. Binance, FTX, OKEx, Deribit, Dünya üzerindeki büyük borsaların oranlamaları. Yani maç burada berabere aslında. Net bir yön söyleyemiyorlar. Yani %50 long işlem, %49.99 totalde ortalaması, hepsinin ortalaması yani eşit. Fakat bunlar işte bu tarafta yani short olacak işlem diye düşünen Bitcoin insanlar buradaki piyasayı da bu noktada desteklemeye gidiyorlar. İstedikleri olsun diye. Çünkü buradaki kazanç oranları çok daha yüksek olacak diye. Bunu sadece piyasa üzerindeki baskısını göstermek için gösteriyorum. Yoksa bunları uygulayın diye değil. Bunu mesela şuradan 5 dakikalığa çevirdiğimiz zaman bu orandan komple değişir. Bakın Bybit'te şu anda %85.90 short olmasını bekleyen, bu AVAX borsasında %77 short bekleyen, Binance'de %62.5 short bekleyen var. Deribit'te gene %69, yani 5 dakikalı, yani bunun anlıkları bile var yani sürekli. O yüzden bunu hani kesinlikle örnekleme olarak koymuyorum. Sadece burada düşünmeniz gereken siz kendi spot hareketlerinizin yönü nereye gideceğini. Şu anda zaten saatliğe baktığımız zaman burada 34.781 dolarda al sinyaline geçmiş olan Bitcoin'in şu grafiği izliyor olması ama gene de aslına bakarsanız çok dar bir aralıkta ilerliyor olduğunu görüyoruz. Şurada da majör düşen trendin üstüne doğru bir hareket başladı. Bunun buradan 40.500 dolara doğru bir hareket yapması için de şuradaki tekrar şu anda 39.236 dolardaki satış duvarını kırması önemli olan. Bunu başarır mı, başarmaz mı? Bu son 24 saat içinde, önümüzdeki 24 saat içinde bunu da sıkı takipçisi olacağız. Ama Bitcoin'in bence artık dip fiyat diye şurayı 32.900 dolarları bulmuş olma ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü Uzak Doğu'dan, Güney Kore'den de Bitcoin ile ilgili değil ama blockchain zinciriyle ilgili CBDC'sini Güney Kore'nin çıkartacağı, Hindistan'ın aynı şekilde. Yani 2023 sonunda Avrupa Birliği'nin de mutlaka CBDC'ye geçeceği, yani Merkez Bankası dijital parasına geçeceğini biliyoruz. Regülasyon çalışmaları çok hızlı ilerliyor. Bunu da biliyoruz. Şimdi bir de Ethereum tablosunu bir incelersek Ethereum'daki sıkışma Bitcoin'den daha fazla. Zaten Ethereum çok geriden beri hani bu şekilde devam ediyordu. Bakın fakat Ethereum henüz daha bu majör düşenini kırmadı. Ama majör burada günlük yükseleninde bu saatlikte de olan da aynı şekilde. Bazı saatler aşağı inse de dönem dönem yükseliyor tekrar. Ama onun içerisinden şu anda çok düzgün çalışmaya başladı Ethereum. Ethereum da şu anda kendini 2950 doların üzerine atmaya hazırlanıyor.
Yani yeter ki Bitcoin ile beraber ikisi birlikte zaten yukarıya taşımaya başladıkları zaman piyasayı, şurada 4 saatliğe baktığımız zaman Ethereum grafiğinde görüyorsunuz, Ethereum'da zaten aynı kaybettiği noktalardan sonra şu majör düşenin üzerinde tekrar minör yükselen trendin üzerinde hareket ediyor şu anda. Aşağı fake attığına bakmayalım. Buradan tekrar toparlanma çabası içinde. Bu üçgenin buraya gelmesi anı işte yönün net kararını verecek olması. Burada range buradan 2500'e düşer. Buradan tekrar 3000'e doğru gider. İşte bunların trade'ini yapabilme için o kadar çok metriği bir arada takip etmek gerekiyor ki buna da hani şimdi yavaş yavaş bu trade'i yapmaya müsaade edecek alanlar çıkacaktır. Bakın burada tekrar Ethereum'un Bitcoin'le hemen hemen aynı benzeri bir tablo. Ama burada Ethereum aslında şurada şu gelişten sonra Bitcoin'den çok daha ivmeli çıkmıştı bakın. Yani şurası hele, şurası şu ATH'ın kendi ATH'ına gidişi 4900 dolara kadar temas ettiği, 4870 dolara kadar gidişi o kadar sert bir yükseliş ki yani şu